Sevgili Özgür Can Öney.
<laughs>
Sevgili Özgür. Öncelikle geldiğin için teşekkürler.
Başka bir şey.
Sonralıkta ben de senin programına geldiğim için sen de bana teşekkür edersen çok sevinirim.
Aynen. Teşekkür ederim abi, aynen.
Öyle şey yapmam yani. Anında gıcık kapabiliyorum. Kısa tutacağım çünkü bugün yeterince uzun bir macera yaşadık. Hem motorlarla yolda geldin sen, minibüse geçtik, minibüste geldik, 1700'e çıktık. İnanılmaz bir hava. Bizim gördüğümüz sisi muhtemelen kameraların hiçbiri tam olarak göremeyecek. O net.
Ve hoca arkadaşların söylediği kadarıyla da parawading denilen kısmı yaşadık. Aynen.
Bu iş bekleme işidir. Çünkü hava muhalefeti yüzünden beklemeler alabiliyoruz.
Evet. Muhalefeti önemli bir durum. Aynen.
Ne haber?
İyi vallahi ya. Ben ilginç bir deneyim yaşadığım için
Önce zaten ne yaşadığını şimdi senin kendinin anlatmasını istiyorum. Sonra ben de kendi gözlemlerimi anlatayım.
abi ben hayatımda hiç uçmadım. Açıkçası uçmayla ilgili de bir ön yargım vardı.
Ancak pislikler uçar gibi öyle bir şey mi? Ön <laughs> Hadi rica edeceğim.
Yo, tam tersi yani abi motor seviyorum. İki teker seviyorum. Aynen.
Çok teşekkür ederim canım.
Kahvemizi de alalım değil mi?
Evet.
Afiyet olsun. Biraz <laughs> benim de kahve.
Ayran, benimki ayran.
Bu içmeden kendime gelemiyorum.
Bayılıyorum kahve içmene. Evet.
Öyle bir ön yargı değildi bendeki.
Hı.
Yani iki teker seviyorum. Arabayı seviyorum. Asfalt, ayağım yere bassın. Tamam, tırmanış yaparım, dağcılık yaparım, dalarım ama böyle Allah uçmamızı isteseydi bize kanatlı yaratırdı diye de düşündüğüm bir...
Ne gereği var ya? Allah hızlı gitmeni isteseydi de seni iyi koşan biri yapardı. Motora niye biniyorsunuz Özgür Bey diye.
Değil mi? <laughs> Değil mi?
Bakınız tezinizi çürütürüm.
<laughs> Çürüttün. <laughs> Anında çürüttün. Ya velhasıl kelam çok şey yoktu ama bu motor mevzusuna başlayınca ve seninle de böyle bir paralelde yürüdüğümüzü hissedince ya ben sana güveniyorum. Ben seni çok seviyorum. Çok eski bir dostluğumuz var. Bu işe ne kadar yıllarını verdiğini, ne kadar iyi bir ekiple çalıştığını, ne kadar tecrübeli olduğunu biliyorum.
Ne güzel.
Tamam dedim yani Hayko uçuracaksa okey diye düşündüm ve o anlamda geldim ve belli bir noktadan sonra da aslına bakarsan bir tiyatro izleyicisi gibi bir <laughs> öyle toparlayayım öbür türlü.
Yaşa.
Ama şey gibi durum var yani bir şey yap desen yapardım. Ama izlemek o kadar keyifli geldi ki ve ay yüzeyinde yürüyen insanın ilk tecrübesi gibiydi benim için.
Evet. Çok gıpta edilen bir tecrübedir bu.
41 yaşındayım ben.
Çünkü onun ilkini yaşamak o kadar tatlıdır ki moruk. Şimdi biz tabii çok atlayış yaptığımız için, pek çok animasyon yaptığımız için o ilk hani böyle bir sevgiliyle el ele tutuşmanın o ilk böyle titreşmesi gibi bir şeydir ilk yapmak.
Aynen, aynen, aynen.
İlk unutulmaz. Yani çünkü bizde bu korku işi hiç unutulmuyor.
Evet.
Unutulmaz. Senle sabah da konuştuğumuz şey, herkesin söylediği bu işten korkması, yüksekten korkması, ondan bundan. Sana kaç tane örnek sundum.
Tabii ki, tabii ki.
Çatıya çıkmam, balkona çıkmam, balkona yaslanmam, yüksek bir yerde cama yaslanmam, işte kendi işimi görmem yüksek bir yerde.
Hı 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 hı.
Ama havacılık işi içinde olduğu zaman, o paraşütle hareket ettiğimiz zaman sonsuz güven duyarım.
Çünkü bu dünya çapında yapılmış çok güvenli bir makina.
Evet, evet.
Aynı kusurlar araba kullanırken de başımıza gelebilir istatistik olarak.
Motorda da olabilir vesaire.
Her şeyde olabilir. Ya şimdi burada dururken alçıpan kafamıza inebilir yani bundan kaçarı yok.
Yani motorda da aynısını inebilir.
Sadece biz yaptıklarımızla çok kontrollü bir şekilde yaptıklarımızla risk oranımızı arttırıyoruz ama onu ultra kontrol ederek zevk haline getiriyoruz. Benim öz kelimem çok korktuğunuz bir şeyden çok büyük haz alarak inme durumu.
Aynen, aynen, aynen. Evet, ben hala olayın sıcağı sıcağına heyecanı halindeyim aslına bakarsan.
Evet, evet, evet.
Yani bir bunun üzerine yatacağım, uyuyacağım, 3 gün geçecek, ondan sonra evet ya böyle bir şey yaşadım ben diye belki tekrar bir hazmedeceğim.
Ha.
Hazmetme aşamasındayım.
Güzel seyrettin ama.
Evet.
Ben sana gözümü senden hiç ayırmadım.
<laughs> Evet, evet.
Sana böyle bir takım sorular sorarak hani vereceğin cevaplara ne yaptığına <clears throat> öğrenmeye çalıştım. Yani aklına ve bilgine o sırada nerede?
Evet, evet.
Yani burada mısın? Onun için sana saçma sapan şeyler söyleyip seni zihinsel olarak bu tarafa kendime çekmeye çalıştım.
Evet. Ve ben de şeyi söylediğim bak onu çok net hatırlıyorum. Ne yaşıyorsun gibi bir şey sordun. Sen ne görüyorsun? Ya derinlik hissinin ne kadar farklı olduğunu hissettim ben. Ben direkt bir dakika ya yol var.
Hmm.
Yoldan araba geçiyor. Aa araba ne kadar ufak. Biz kaç metredeyiz falan onu düşünüyordum. Dur bir dakika siz nerede base jump yapacaksınız? Nereye yaklaşıyoruz?
Aa.
Ya bütün onların hepsini kafamda tahayyül ediyordum. Ya aslına bakarsan her şeyin farkındaydım ama böyle bir anda abi film gibi bir şeydi benim için.
Bir ilk her şeyi görmek istedin. Her şeyi.
Film gibiydi. Aynen, aynen. Yani bir de ilk sefer olunca böyle bir hakikaten o derinlik hissiyatı yok abi başka bir şeyde.
Ya.
Yani neden uçtuğumuzu anlıyorum.
Net. Bir de darp almadığın bir uçuş hali bu.
Evet.
Mesela hani bana diyorlar ya işte abi G yemek istiyorsam, aksiyon bir şey yapmak istiyorsam işte roller coaster'a binerim, bilmem neye binerim, Luna Park'ta şuna binerim.
Hı hı.
Ya ben hepsine baktım, bir daha binmem.
Hı hı.
Çünkü darp ediyor beni. Tık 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 bir rayın üstünde gı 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 falan.
Zorluyor. Evet.
Bu uçma hali yani.
Yok abi pazar öğleden sonra kahveni içiyormuşçasına koltukta oturuyormuş gibi gidiyorsun fakat 1500 metre yukarıdasın yani atıyorum.
<laughs> Çok saçma. İşte darbukayı birimizin tutarak çıkabileceğimizi bilsem.
Evet, evet.
Yani yukarıda ben sana darbuka çaldırırdım yani.
Ha bak mesela bugün öyleydi.
<laughs> Olur, yaparız.
Bugün öyleydi tecrübe ama atıyorum yarın sabah uçuyoruz desen tamam abi derim ve her şey çok daha farklı olur benim için. Çünkü bir defa denedim ve bir noktada o tecrübeye artık şeyim. Çünkü abi tamam biz burada provasını yaptık işte koşacağız koşacağız ama orada eğim var.
Evet.
Ondan
Ki bu kalktığımız pistin aslında o kadar derin bir eğimi yok.
yok aynen.
Çok daha iyi bir pist.
Çünkü o anda siz mevzuyu biliyorsunuz.
Evet.
Barış Hocam tabii ki ne zaman kalkacağını biliyor, ne zaman irtifayı yükselteceğini biliyor ama aynen
Bravo.
Bravo, bravo, bravo.
kesinlikle. Yani
Azıcık daha alkışlar mısınız?
Bize herkesin egosu çok
Cılız oldu ya.
Barış Hocamı
yüksek yani.
Bir alkışlı bile olsa.
övmelere doyamayız.
Evet.
Tamam tamam. Ya ooo.
Barış Hocam'la ilgili teknik bilgileri istersen vereyim. Cross country uçması, dünya şampiyonasına çağrılan tek sporcu olması, 12.000'den sonra uçuş sayısını saymaması, 2007'den beri uçuyor olması, adına özel yapılmış saati olması falan.
Oo, vallahi ezberlemiş. Abi yeter, kestik kestik. Kes kes
Kestik, kat.
<laughs>
kes.
Kes burayı, kat. Böyle bir şey yok.
Abi, velhasılı kelam yani yarın sabah uçuyor olsam çok daha farklı olur benim için durum. Ama orada tecrübe ettiğim beni bir dakika ne oluyor diye bir şaşkınlığa gark eden durum şu oldu. Bir dakika lan, pist bitiyor. Ne zaman kalkacağız?
<laughs> Bundan sonrası yok.
<laughs> Aynen. Ve dallara yakın geçiyorsun falan. Ama tabii ki şey var orada. O güven olması gerekiyor.
Aa.
Tamam dedim ben ondan sonra bir dakika.
Tertemiz kalktık moruk.
Evet, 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 evet.
Çiçek gibi kalktık. Yani deniz üstüne gelmemiz kısa sürdü.
Evet.
Yani bizim senle
800-900 metrede siz base jump yaptınız herhalde değil mi?
yani 700'leri bulduk herhalde.
700'leri. Ama şunu da söylemek lazım. Senin için herhalde ekstrem bir durumdur bu.
Benim için de en şu ana kadar alçak irtifaya gelip de alçak irtifadan atlayışımı yaptım. En alçak açışımı yaptım yani.
Ha bu arada ha, hep base jump.
Neredeyse Şahin Başkan'la aynı zamanda açtım.
Yok, önce sen açtın.
Ya bir alkışta.
Şahin Başkan'a. Aynen. Ben yukarıdan bakarken şey düşündüm. Ne zaman açacaklar?
Herkes öyle. Burada kim zaten konuya dahil olmuyor.
Hala açmadılar.
Herkes lan yeter. Bir de gerçekten insanların biz paraşütü açtığımız zaman aşağıda bir de seyretmesini istiyorum.
Hı hı hı.
Çünkü normal paraşüt açışı gibi değil bu. Çok yakın açtığımız için yere düşüşümüzü net olarak seyredebiliyorlar.
Hı hı.
Görüyorlar. Yaklaştığımızı görüp hani yeter, herkesin kafasında artık yeter duygusuyla beraber açtığımızda o kadar hızlı açılıyor ki makine diye o boşlukta, o sessizlikte
Ses açılıyor bir anda diye.
diye bir zaten bakmayan da ne oldu lan yapar yani, şimşek çaktı sana. Öyle şimşekler çaktırdım. <laughs> Çok güzel, çok keyifliydi.
<laughs> Aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum katılımcı olduğun ve zevk aldığını bize hissettirdiğin için.
Vallahi hazmedeceğim bir, uzun süre hazmedeceğim ve anlayacağım bir deneyim yaşattınız bana. Ben teşekkür ediyorum. Yani gerçekten
Ne demek? İşimiz bu.
anlatılmaz ya bu anlatılmaz. Bu hakikaten anlatılmaz yaşanır bir mevzu yani, onu söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum canım benim. Çok uzatmıyorum.
Ben teşekkür ederim Hayko.
Geldiğin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Haykocuğum selamlar. Abi efsane bir gün yaşattınız bana. Yani hala düşünüyorum. Çok güzel oldu.
Öyleyse ya girmeyeceğim o şakaya ya.
<laughs>
Hadi bana veda et.
Abi çok teşekkürler. Mükemmel bir <laughs> performans oldu.
Rica ederim. <laughs> Sağ ol.
Sağ ol.
<laughs> Her noktada bütün enerjiyi yaşattınız bana.
Yani pandemiden sonra da böyle aksiyon almak, yani evde otur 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 otur.
Evet, hakikaten yani.
Hukucuş diye dağdan atla ya.
Hakikaten yani bu. Abi problem şurada. Ben <laughs> nasıl bir <laughs> olayın içine düştüğümün tam farkında <laughs> olmadan geldim buraya.
Bizim de ilkimiz öyle moruk.
Önce yavaş paraşütü diye düşünüyordum. Sonra sizin base jump yapacağınızı, onu da teaser'daki halini gördüm.
Yani bizim de meslek.
Oradan şey yaptım ve Sinan anlattı bana mevzuyu. Sinan da biliyorsun deneyimli bir pilot. Yakuta. <laughs> İsteyenler araştırabilirler Yakuta'yı. Eski takımlardan birisi. O da cross country uçuyordu. Hep anlatıyordu bana. Ben bir anda bilgi bombardımanına tutuldum. Kalkış böyle olacak, dur burada bunu yapacaksın falan. Ve tam provasını yapmadığımız şeyleri tatbikini yapmak bir noktada sıkıntı olabilir diye çok güzel kararlar aldık ve çok güzel uyguladık onları. O anlamda profesyonelinize
İşte anladın mı niye onu o kadar uzatıyoruz burada briefingi?
hayran kaldım. Yani 1700, bir dakika sis var, 1200'e iniyoruz. Yani bu iş tehlikeli bir iş. Havacılık tarihi kanla yazılıyor. Bu işin tehlikeli olduğunu biliyorsunuz ve bununla ilgili gerçekten sert şakalar yapıyor musunuz birbirinize? Bunu merak ediyorum.
Sana hemen şöyle örnek vereyim. Biz buna çok alışkınız.
Ha.
Biz gözümüzün önünde arkadaşımız yere böyle inişte, yani inişte çok kaza olur.
Hı hı.
O da tamamen insani kusur sebepleriyle olur. Yani sen yönlendiriyorsun makineyi çünkü. Gözümüzün önünde böyle gelir. Onun zaten hızlı geldiğini görürüz. Bas deriz yani bas. Aslında orada basması lazım. Basmaz, daha gelir, frenleri almaz, bilmem ne yapar. Çok alçak mesafede performans paraşütüyle komut vermeye çalışır makineye. Kontrolden kaçırır bilmem ne. Yere çaktığı zaman kırıldı galiba deriz. Kalkabiliyor mu diye bakarız. Kalkamıyor, kırıldı deriz. Yani anladın mı? Böyle bizim için artık bu bir rutin. Yani biz sağımızı solumuzu kırarız, birbirimizi ziyarete gideriz. Ameliyatını bekleriz. Sonra tekrar 2 sene sonra eğer çok ağır bir şeyse ya da ufak bir şeyse tekrar aynı modda yanımıza gelip tekrar aynı atlayışı, aynı rutine devam etmesini isteriz. Yani geçmeyecek bir şey bu. Bizim için her atlayışımız seninki kadar olmasa da inanılmaz bir şey.
Değil mi? Abi buna artık modern çağda herkesin belli bir noktada ihtiyacı var. Bana da bu deneyimi yaşattığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Seve seve. Mutluluk.
Diyoruz ve Hayko ile olan kısmımızın sonuna mı geldik acaba?
Bye bye. Bye bye.